Burası bir mezarlık. Moskova'nın merkezinde. Tabi bu mezarlığa anlam katan anlamlar var. Ünlü Rus düşünürleri hepsi bu mezarlıkta. Tabii bizim için daha da önemlisi Nazım Hikmet'in mezarı da burada. Şu arkamda duran yer. Tabii ünlü Vera da yanında yatıyor. Demek ki en son sevgilisiyle beraber hayatlarını burada noktalamışlar. Tabii Nazım şiirleriyle, aşklarıyla her zaman konu olmuştur.
Dünyanın en şiirlerinden bir tanesi.
Bu şiirler insanların ruhunda <clears throat> hem sevince hem kedere hem de hüzüne yer vermiştir. Ama Nazım tabii hayatının enteresanlığı hayatına yansımış ve bu da kitaplara konu olmuştur.
Çiçek
Şiirler yazıp, tiyatro eserleri yazmış. Sözleri, şiirleri insanların dillerinde aradan uzun yıllar geçmesine rağmen hala hatırlanıyor ve hatırlatılıyor. Anlamları derin. Burada olmak, işte buraya da gelip buraya ziyaret etmek bize bir ayrı bir anlam kattı. Tabii nerelerden gelip buralarda olup da buraları görmek de tabii Nazım'ı hatırlamak gerekir. Ama Nazım'ı şöyle hatırlıyorum. Onun güzel bir şiiri var. Sana ne diyeceğim bilmiyorum. Hayatım desem hayat kısa. Güneşim desem güneş de batıyor. Gülüm desem o da soluyor. Sana en iyisi canım diyeyim.
Люди стоят.
Bu can seninle yanıyor diyor.
Это турецкий великий
Evet, canlar yanmasın, severim. Teşekkür ederim. Nazım'ı da burada hatırlayalım. Bir duamızı ona iletelim.
На этом по-русски.
Vera.
Nur içinde yatsın. Bütün ölüler için bu geçerli.